Bulgaristan gümrük yetkilileri Türkiye tarafında oluşan tır kuyruğunu inceledi. Ziyaretin ardından işlemler hızlandı, kuyruk azalmaya başladı. Türkiye'yi Bulgaristan'a bağlayan Kapıkule ve Hamzabeyli sınır kapılarında geçtiğimiz cumartesi gününden bu yana kilometrelerce tır kuyruğu oluştu. Bulgaristan tarafındaki bir takım sorunlardan dolayı oluşan tır kuyruğu Kapıkule yolundan zaman zaman Edirne merkezi geçti. Sorunun çözümü ve tır geçişlerinin hızlandırılması amacıyla Bulgaristan Gümrük Müsteşarı Vanyo Tanov, Svilengrad Bölge Müdürü Vekili Georgi Kostadinov, Kapitan Andreevo Gümrük Müdürü Nikolay Karaivanov Türkiye tarafına bir ziyaret gerçekleştirdi. Trakya Gümrük ve Ticaret Bölge Müdürü Müslüm Yalçın'ı makamında ziyaret eden Bulgar gümrük yetkilileri son bir haftadan bu yana yaşanan tır kuyruğunun çözümü ve geçişlerin hızlandırılması konusunda görüş alışverişinde bulundu. Kapıkule'de yapılan görüşmenin ardından Türk ve Bulgar gümrük yetkilileri Hamzabeyli sınır kapısına geçti. Bulgar Gümrük Müsteşarı Vanyo Tanov, Hamzabeyli yolunda oluşan tır kuyruğunu yerinde görerek yetkililerden bilgi aldı. Ziyaretin ardından işlemlerin hızlandırılması sonucu gümrüklerde tır kuyruğu azalmaya başladı.